İşte çıtır ve lezzetli kabakları nasıl elde edeceğiniz. 3 kabağın kabuğunu soyun. Kabakları yelpaze şeklinde kesin. Tencereye su dökün. 15 dakika kaynatın. Tuz ekleyin. Defne yaprağı, granül sarımsak, tane karabiber ve sirke. Kabakları marinadlı tencereye koyun. 2 dakika kaynatın. Çıkarın ve kağıt havlularla kurulayın. Galeta ununu bir ve tatlı kırmızı biberle karıştırın. Kabakları her tarafına bulayın. 4 yumurta kırın. Parmesan, kuru maydanoz ve et baharatları ekleyin. İyice karıştırın. Kabakları batırın. Bitkisel yağlı tavaya koyun. Yumurta karışımını dökün. 10 dakika kızartın. Diğer tarafını çevirin. Biraz daha kızartın. Dışları çıtır, içleri yumuşak, aromatik ve hazırlanması kolaydır.